Ah, hala acıyor. Hey Vikabisa. Yara izi. Tıpkı Scar'ınkine benziyor.
Kion!
Scar haklı mıydı? Ben kötü birine mi dönüşeceğim? Tıpkı onun gibi.
Hey Kion, hadi acele et.
Ya kükreme gerçekten de bir lanetse? Ah! Ah.
Kion! Aa!
O kükreme miydi? Neler oluyor?
Birden kükreme geldi. Bunu, bunu yapmak istemedim. Ah!
Sana inanıyorum Kion.
Ben de öyle. Ama Bunga'nın iyi olduğundan emin olalım.
Bekle, ne? Kion Bunga'ya mı kükredi?
Ono, şşş. Bu bir kazaydı.
Ben bakarım. Gördüm. Afallamış gibi ama iyi.